Şok disiplin gerekçeleriyle Tottenham Teknik Direktörü Thomas Frank döneminde kadro planlarının dışında kalan Yves Bissouma, Galatasaray'ın gündemine geldi. Bissouma aynı zamanda Fenerbahçe ve Roma'nın da ilgi alanına girmişti. Anlaşma sağlandı. Daily Mail'in haberine göre, Tottenham Yves Bissouma transferi için Galatasaray ile kiralık, satın alma opsiyonuyla, transfer için görüşmelerde bulunuyor. Yine aynı haberde Roma ve Fenerbahçe'nin ilgisine rağmen, yarışta öne çıkan kulüp Galatasaray olmuş durumda. Güncel piyasa değeri 25 milyon euro olarak gösterilen Bissouma'nın, kulübü Tottenham ile sözleşmesi gelecek yıl bitiyor.